Akşam karanlığı. Sulu iri iri kar taneleri henüz yakılmış fenerler etrafında uçuşuyor, ince, yumuşak bir alçı tabakası gibi damları atların sırtlarını, omuzlarını, başlıklarını kaplıyordu. Arabacı Iona Potapov bir hayalet gibi bembeyaz, canlı bir vücut ne kadar büzülebilirse o kadar büzülmüştü. Hiç kımıldamadan yerinde oturuyordu. Üzerine bir yığın kar düşse bile gene karı silkmek lüzumunu duymayacaktı. Beygiri de bembeyaz hareketsizdi. Hareketsizliğiyle, keskin köşeli biçimiyle, ayaklarının sopaya benzeyişiyle o bir kapıya satılan posta atlarına benziyordu. Herhalde düşünceye dalmıştı. Sabandan alıştığı o rahat manzaralardan alınıp da buraya, korkunç ışıklarıyla, hiç kesilmeyen gürültüleriyle, öteye beriye koşuşan insanlarla dolu bu kargaşalık içine düşen bir mahluk, böyle uzun uzun düşünmez de ne yapardı? Iona ile beygiri çoktan beri yerlerinden kımıldamıyorlardı. Avludan daha yemekten önce çıkmışlar ve hala siftah etmemişlerdi. İşte şehrin üzerine akşam karanlığı basıyordu. Fener ışıkları solgun yansımalarını daha canlı ışıklara bırakıyordu. Sokağın gürültüsü yavaş yavaş çoğalıyordu. Iona birdenbire, "Arabacı, Viborg tarafına" diye bir ses işitti. Arabacı şaşırdı. Karla birbirine yapışan kirpikleri arasında kaputla kukuleta giymiş bir subay gördü. Subay, "Viborg tarafına" diye tekrarladı. "Uyuyor musun? Nedir? Viborg'a." Iona kabul işareti olarak dizginleri çekti. Bu çekişle atın dizginleri üzerindeki ve sırtındaki karlar alçı parçaları halinde düştü. Subay kızağa oturdu. Arabacı dudaklarını şapırdatıp boynunu kuğu gibi uzatarak yerinden kalkar gibi davrandı. Yılların alışkanlığı ile kamçısını salladı. Beygir de boynunu uzatıp sopa biçimindeki ayaklarını büktü. Kararsız kararsız yerinden kımıldadı. Çok geçmeden aşağı yukarı gidip gelen karartılardan sesler işitildi. "Nereye gidiyorsun ulan? Şeytan mı dürttü seni? Sağa al sağa!" Kızaktaki subay kızarak, "Sen daha kızak sürmesini bilmiyorsun, sağa gitsene" dedi. Bir karose arabacısı küfretti. Sokağa koşa koşa geçerken omzuyla atın ağzına çarpan bir yolcu Iona'ya öfkeli öfkeli baktı. Sonra kolundan karları silkti. Iona yerinde sanki iğne üzerinde oturuyormuş gibi kımıldayarak dirseklerini geniş geniş açtı. Sanki nerede olduğunu, niçin burada olduğunu anlamıyormuş gibi gözlerini fırıl fırıl döndürdü. Subay alaylı alaylı. "Hepsi de ne aşağılık herifler değil mi? Sanki seninle çarpışmaya yahut atın altına düşmeye gayret ediyorlar. Birbiriyle sözleşmişler gibi, öyle değil mi?"
İona başını çevirip müşterisine baktı. Dudaklarını kıpırdattı. Bir şey söylemek ister gibiydi ama boğazından kısık seslerden başka bir şey çıkmadı. Subay, ne var? Diye sordu. İona gülümsüyormuş gibi ağzını çarpıtarak ıkınıp sıkındı. Nihayet, benim de beyefendi, bu hafta oğlum öldü. Hım. Neden öldü? İona bütün gövdesiyle müşterisine döndü. Kim bilir dedi, herhalde hummadan. Hastanede üç gün yattı öldü. Allah'tan işte, karanlık içinde. Yolunu değiştirsene herif. Ne o, köpoğlu köpek, görmüyor musun? Sesleri işitildi. Müşteri, sür sür dedi. Bu gidişle sabaha kadar varamayız. Atı biraz sürsene. Arabacı tekrar boynunu uzattı. Yerinde kımıldanır gibi ağır bir kibarlıkla kırbacını şaklattı. Bundan sonra birkaç defa başını çevirdi. Müşteriye baktı ama o gözlerini kapadı. Dinlemeye hiç de istekli olmadığı belliydi. İona müşterisini Viborg tarafına bıraktıktan sonra lokanta önünde durdu. Gene büzüldü, gene hareketsiz kaldı. Sulu kar tekrar başladı. Onu da atını da gene beyaza boyamaya başladı. Bir saat böyle geçti. Kendisi de beygiri de gene bembeyaz kesildi. Bir saat, iki saat böylece geçti. Kaldırımda yüksek sesle tartışıp lastiklerini kuvvetle vurarak üç genç geçti. İkisi ince, uzun boyluydu. Üçüncüsü ise kısa boylu ve kamburdu. Titrek bir sesle, "Arabacı polis köprüsüne" diye bağırdı. Üç kişi yirmi kapik. İona dizginlere asılırken dudaklarını şapırdattı. Yirmi kapik para değil ama ne yapsın, artık fiyatı düşünmezdi. Ruble mi, beş kapik mi onun için pek fark etmezdi. Yeter ki müşteri olsun. Gençler birbirine sövüp sayarak itişe kakışa kızağa yaklaştılar. Üçü de oturmaya çalışıyorlardı. Kimin oturup kimin ayakta kalacağına karar veremiyorlardı. Uzun tartışmalardan, karşılıklı alaylardan sonra en kısa boyluları olan Kambur'un ayakta durmasına karar verildi. Kambur yerini alarak Iona'nın ensesine üfledi. "Haydi sür" diye titrek bir sesle bağırdı. "Atı bir kırbaçla bakalım. Amma da şapkan var kardeş. Daha kötüsü Petersburg'da bulunmaz." Iona hi hi diye güldü. İşte böyle şapka. E böylesi. Sürsene beygirini. Yol boyunca hep böyle mi gideceksin? Yoksa ense köküne indiririm ha. Uzun boylulardan biri. Başım çatlıyor dedi. Dün Dukmasovlar'da Vaksa ile birlikte dört şişe konyak içtik. Öbür uzun boylusu da. Amma da atarsın sen diye çıkıştı.
Vallahi doğru söylüyorum. Evet, o kadar doğru ki kargalar bile güler. İona, hi hi diye güldü. Baylarımın keyfi yerinde. Kambur, kızarak, Allah cezanı versin moruk, dedi. Sürecek misin, sürmeyecek misin? Bu sanki arabayla gitmek mi? Şunu bir kamçılasana. Hadi bakalım. Ha, işte öyle. Adam akıllı. İona sırtında bir vücudun kımıldadığını hissetti. Arkasından kamburun cırlak sesini duydu. Kendisine edilen küfürleri işitti. İnsanları görünce yalnızlık duygusu yavaş yavaş ondan uzaklaşıyordu. Kambur, öyle yakası açılmadık uzun küfürlere başladı ki bitirmeye nefesi yetmedi, öksürmeye başladı. İki uzun boylu genç bir Nadejda Petrovna'nın sözünü etmeye başladılar. İona onlara döndü. Kısa bir sessizliği fırsat bilerek başını biraz daha çevirip dedi ki, benim de bu hafta oğlum öldü. Kambur öksürdükten sonra dudaklarını silerek içini çekti. Hepimiz öleceğiz dedi. Hadi sür, sür. Ben daha fazla böyle gidemem. İmkanı yok. Bu arabacı bizi ne zaman götürecek? Sen de şöyle hafiften ensesine bir indir de. Moruk, işitiyor musun? Ensene indireyim mi? Size nezaketli davranmaktansa insan yürüsün daha iyi. İşitiyor musun? Eşek Eşekoviç. Sözlerim vız geliyor galiba sana. İona ensesine inen tokatları pek duymadı. Daha çok tokadın çıkardığı sesi işitiyordu. Hi hi diye gülerek neşeli baylar. Allah uzun ömür versin dedi. Uzun boylusu. Arabacı evli misin diye sordu. Ben mi? Hi hi neşeli baylar, şimdi bir tek karım var. Kara toprak. Ha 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 mezar mezar. Oğlum öldü de ben yaşıyorum. Şaşılacak şey. Ölüm yanlış kapı çaldı. Bana geleceğine oğluma geldi. İona oğlunun nasıl öldüğünü anlatmak için başını çevirdi ama o anda kambur hafifçe içini çekti. Hele şükür gelebildik dedi. Arabacı yirmi kapik aldıktan sonra karanlık bir giriş kapısı içinde kaybolan hovarda gençlere uzun uzun baktı. Gene yalnız kaldı. Gene içine garip bir hüzün çöktü. Bir zaman sönmüş olan acısı gene baş gösterdi. Daha büyük bir kuvvetle göğsünü ezdi. İona'nın gözleri kaygıyla, acıyla sokağın iki yanından geçen kalabalığa dikildi. Gelip geçen binlerce insandan onu dinleyecek biri var mıydı acaba? Ama kalabalık ne onu ne de acısını fark etmeden geçip gidiyordu işte. Acısı korkunçtu, sınırsızdı. Ona öyle geliyordu ki göğsü patlayıp içinden acısı fışkırsa bütün dünyayı kaplayacaktır. Fakat gene de bu acı görünmezdi. O kadar küçük bir kabuğa sığınmıştı ki gündüz ışık altında bile görülmezdi. İona elinde zembil taşıyan bir kapıcı gördü. Onunla konuşmaya karar verdi. Kuzum, saat kaç? Diye sordu.
Ona geliyor. Niye durdun burada? Yürüsene. İona birkaç adım uzaklaştı. Tekrar büzüldü. Kendini acısına verdi. Artık insanlarla konuşmayı lüzumsuz sayıyordu. Ama daha beş dakika geçmeden eğilip kalktı. Sanki bir acı duymuş gibi başını salladı. Dizginleri şaklattı. Artık daha fazla dayanamazdı. Hana gideyim diye düşündü. Beygir sanki düşüncesini anlamış gibi tırısa kalkıp koşmaya başladı. Bir buçuk saat geçmeden büyük, pis bir tandır yanında oturdu. Tandırda, döşemede, peyklerde insanlar yatmışlar, horulduyorlardı. Dumanlı, boğucu bir hava ortalığı kaplamıştı. İona uyuyanlara baktı, başını kaşıdı. Oraya bu kadar erken döndüğüne pişman oldu. Arpanın parasını bile çıkaramadım diye düşündü. Kederim hep bundan. İşini bilen, atını doyuran insan her zaman rahattır. Genç bir arabacı bir köşeden kalktı. Uyku sersemliğiyle yıkıla yıkıla boğazını temizledi. Su dolu kovaya uzandı. İona, "Su mu içeceksin?" dedi. Evet, su. Eh, afiyet olsun. Benimse kardeş oğlum öldü. Haberin var mı? Bu hafta hastanede. Olur şey değil. İona bu sözlerin ne tesir bırakacağına baktı. Ama hiçbir tesir bırakmadığını gördü. Genç arabacı ah çekerek başını kaşıdı. Genç arabacı nasıl su içmek isterse o da öyle konuşmak istiyordu. Oğlu öleli neredeyse bir hafta olacaktı. O ise bu hikayeyi daha kimseye gereği gibi anlatamamıştı. İyice rahat rahat anlatması lazımdı. Oğlunun nasıl hastalandığını, nasıl acı çektiğini, ölmeden önce neler söylediğini, nasıl öldüğünü anlatmak lazımdı. Cenaze merasimini, rahmetlinin elbiselerini almak için hastaneye gidişini anlatması lazımdı. Köyde kızı Anisa kaldı. Onun sözünü etmek lazımdı. Daha anlatacak neler vardı, neler. Dinleyen ah çekmeli, ohlamalı, puhlamalıydı. Kadınlarla daha da iyi konuşulurdu. Budaladırlar ama iki sözle ağlamaya başlarlardı. İona gidip beygire bakayım diye düşündü. Nasıl olsa uyumak için her zaman vakit bulunurdu. Giyinip beygirin bağlı olduğu ahıra gitti. Arpayı, samanı, havayı düşündü. Yalnızken oğlunu düşünemiyordu. Ancak başka biri olduğu zaman konuşabilirdi. Ama kendi kendine düşünüp onu gözlerinin önüne getirmek kendine dayanılmaz bir acı veriyordu. İona beygirinin parlak gözlerini görünce Yalanıyor musun? Dedi. Yalan yalan, arpanın parasını çıkaramazsak saman yiyeceğiz. Evet. Artık ihtiyarladım, arabayı sürecek takatim kalmadı. Arabacılık etmek benim değil, oğlumun harcıydı. O tam arabacıydı. Ne olurdu yaşasaydı. Kısa bir zaman sustu. Sonra devam etti. Öyle işte kardeşim, kısrak. Kuzma İoniç yok artık. Allah rahmet eylesin, boşu boşuna gitti işte. Düşün bir kere. Senin bir tayın var, onun öz annesisin. Bir de bakıyorsun birdenbire tay ölüveriyor. Acımaz mısın? Beygir yalandı, dinler gibi eğilerek sahibinin ellerine doğru soludu. İona daldı, ona her şeyi bir bir anlatmaya başladı.